Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Scroll Sessions'larından bahsedeceğim ve Marks nasıl kasılır bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu videoda anlattığım hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın dostlarım. Çünkü hani bu yaptığımız işlemlerin sonucunda airdrop da alabiliriz. Belki bazılarımız not eligible da olabilir ama ben yaptığım işlemleri sizlere anlatmak için buradayım. Ve ben arkadaşlar Layer zero airdrop'undan ve Z K airdrop'undan sonra likitlemin bir kısmını Scroll'a çekmeye karar verdim. Ve Scroll hesaplarıma likitlerin bir kısmını çekeceğim. Scroll'da şöyle bir olay var. Multiye teşvik sıfır arkadaşlar. Tamamen tek hesabın güzel kazanabileceği bir şekilde bir puanlama sistemi yapmışlar ve bunları nasıl yapacağımızı hepsini detaylı sizlere bayağı araştırdım. Yaklaşık yani geçtiğimiz haftalarda da bakmıştım. Şimdi üç dört saattir bugünlük araştırma sonucu sizlere bilgilendirmeleri yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle. Scroll'da arkadaşlar iki, e, şu anlık iki etap var, iki aşama var. Session'lara ayırmışlar yani. Session sıfır, Session bir olarak zamanında iki, üç ve vesaire de gelebilir. Bir loyalty programı baş, başlattılar arkadaşlar. Ve burada yaptığımız işlemlere göre arkadaşlar Marks kazanıyoruz. Marks da Scroll'un bir ödül puanlandırma sistemi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle burada ne yapıyoruz arkadaşlar? E, Session sıfırda puan kazanma e, şartlarımız vardı arkadaşlar. Nasıl puan kazanıyorduk? Bu arada önceden yaptığımız işlemlerde ekstra puanlar da kazandık. Arkadaşlar öncelikle native bridge'ini veya ekstra bridge'ler kullanarak puan kazanabiliyorduk. Veya şurada gösterdiği coin'leri arkadaşlar cüzdanımızda tutarak puan kazanabiliyorduk. Ve e, bu tarz puan kazanma sistemleri vardı. Şimdi arkadaşlar Session birde de puan kazanma için ekstra puan, daha fazla puan kazanmak için hani likitleme eklememizi istiyorlar. Lending, borrowing yapmamızı istiyorlar. Borç alıp borç verme yapmamızı istiyorlar arkadaşlar. Eskiden de bunlardan puan kazanabiliyorduk. Şimdi arkadaşlar hiç Scroll'da parası olmayanlar biri köprü kullanarak Scroll'un bridge, kendi bridge'ini kullanarak arkadaşlar, arkadaşlar Ethereum ağından Scroll ağına para atabilirler. Ben daha demin attım, çok hızlı bir şekilde geçti ve fee yaklaşık bir buçuk dolar aldı. Ben ekonomi moduyla attım. İsterseniz fast atarsanız biraz daha fazla alıyor. Burada arkadaşlar sitesinde Scroll'un kaç tane marksınız olduğunu görebilirsiniz. Ben az daha likitleme eklememiştim. Çünkü Z K vesaire vesaire hepsinden likitlerimi çektim. Starknet'ten, Z K'dan, Layer zero'da hepsinden toplu likitte çekimi yapacağım. Ve bu Scroll'a girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, zaten yapıyordum biliyorsunuz daha önceki videolarımdan da. Şimdi arkadaşlar Marks nasıl kazanıyorduk? Şimdi Session sıfır, Session bir gel-, biliyorsunuz. Session sıfırda mesela arkadaşlar ben Ethereum ve Ethereum tutarak, e, on altı puan kazanmışım. U S D C tutarak bir puan kazanmışım gibi gibi burada belli başlı coinler tutarak yapabiliyoruz. Ve gaz harcamadan ben iki yüz yedi puan kazanmışım gördüğünüz üzere harca-, arkadaşlar. Ve gaz fee, bu yirmi dokuzuna kadar harcadığımız gaz fee'lerden de puan aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada.
Aynı şekilde arkadaşlar Session birde nasıl puan kazanacağız? Burada verdiği arkadaşlar siteye likitte ekleyerek D E X'ler ve lending ve borrowing pro-, projelerinden bahsetmiş burada. Bunları likitte ekleyebiliyoruz. Burada Ambient Finance, Aave, e, Ruo Markets, böyle Syncswap gibi birçok site var arkadaşlar. Uniswap, Syncswap, Izumi Finance gibi. Ben şimdi ne yapmayı en mantıklı buldum arkadaşlar? Ben aynı zamanda da Stake Stone airdrop kasmak istediğim için arkadaşlar ben Stake Stone airdrop'una da girdim. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bunu öncelikle burada da bir referans sistem var. Linki atacağım. Girmek isteyip bana destek olabilirsiniz. Yani ben dediğim gibi diğer protokolleri de kullanacağım ama en çok Stakestone'dan da aynı zamanda bir airdrop almak istiyorum. Bu yüzden Stakestone'u öncelikle kullanmak istedim. Burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Stakestone'u Stakestone'dan puan almak için arkadaşlar burada Stakestone'u üye oluyorsunuz ve arkadaşlar ben Scroll'daki Ethereum'larımı Syncswap kullanarak arkadaşlar Stone'a çevirdim. Stone nedir arkadaşlar? Stone token de Ethereum gibi düşünebilirsiniz. Hani, e, Ethereum bazında ilerleyen bir token, Ethereum'u fiyatlıyor zaten. Burada arkadaşlar sıfır nokta kırk sekiz Stone aldım gördüğünüz üzere ve bu Stone'u arkadaşlar tuttuğumuz zaman bize Stake Stone sitesinden puan gelecek ve aynı zamanda arkadaşlar bu Stake Stone sitesinde Ethereum'u tuttuğumuz zaman ne olacak arkadaşlar? Bize, e, burada para tuttuğumuz için, bakın burada Session sıfırdan anlattığına göre Stone tuttuğumuz için ekstra buradan puan alacağız. Ama şimdi Session bire baktığımız zaman daha da ekstra puan almak için diyor ki bunları diyor sen likitte olarak ekle, daha fazla puan al. Ben de likitte eklemek için, e, birkaç site buldum. Sizlere bunların ayrıcalıklarını başlatacağım ama en iyisi bence Pencils olmuş. Pencils'ta çünkü şöyle, e, Stone tutanlar için söylüyorum. iki x Pencils puanı veriyor. Pencils puanı nedir? Kendi tokenleri ileride çıkartırsa veya puanlama sistemi kullanabilirler. iki x Stone Points veriyor. Normalde burada Stone Points hani siz, ben mesela kaç kastım abi? Daha bugün iki saat oldu belki alalı. Olmadı da belki. Ee, burada baktığınız zaman cüzdanım bağladım. sıfır kırk bir kasmışım mesela arkadaşlar. Ee, burada, e, Pencils'a koyunca sıfır seksen iki kasmış olacaktım. Veya cüzdanınızda bir yere koymak istemiyorsanız bu Stone balanslarınızı da tutabilirsiniz. Bunlar da sizlere puan getirecek yine ama, e, ben likitte eklemeyi daha uygun buldum. Pencils projesinde bu avantajlar çok fazla. Hem Scroll Marks puanı veriyor, hem de Agent e, Points de veriyor ekstra, hani bir taşta dört kuş vurmak gibi bir şey arkadaşlar bu. Bunu o yüzden beğendim. Ben buraya likitte eklemeyi düşünüyorum. Ama, e, şöyle sitenin güvenliğinde şöyle baktım. Scroll'dan Defiloma'ya girdiğimde T V L'lerine baktım Scroll içindeki en fazlası Trunkes, e, yield olmuş. Burada iki yüz elli sekiz milyon dolarlık bir likit T V L var. Ama, e, Pencils'ta ikinci sırada altmış beş milyon, üçüncüsü Ambient Finance elli dört milyon, Aave, e, otuz altı milyon, bu lending platformu Syncswap'ta on altı milyonla altlarda duruyor arkadaşlar. Ben, e, stone'larımı buraya, E, Pencils protokolü stake edeceğim ve hem buradan arkadaşlar e, Stone puanı airdrop kasmış olacağım. Hem de ekstradan e, Engineer Points, hem de ekstradan arkadaşlar Scroll Marks, hem de Pencils e, puan kasmış olacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Birkaç U S D C ve U S D T de stake etmeyi düşünüyorum. Ben hani sadece Ethereum veya sadece Stone değil. Bunları da arkadaşlar stake işlemlerimi e, Aave programından yapacağım arkadaşlar. Ee, bunun üzerinden yapmayı düşünüyorum aynı zamanda. Hani buradan e, kendim buraya da e, koymayı düşünüyorum stake olarak arkadaşlar. E, bu siteyi de kullanmak istiyorum. Bu supply e, borrow olayı zaten var burada da. Buraya da koymak istiyorum. Mesela burada gördüğünüz gibi benim zaten on iki dolarlık bir U S D C'm duruyormuş. Buradan mesela e, işte e, supply yapabilir, borç alabilirsiniz veya vesaire. İstiyorsanız da arkadaşlar tabii ki de yani yarın bir gün bu protokollerden, D app'lerden herhangi biri hacklenebilir. Paranızı da kaybedebilirsiniz. Riski de bu arkadaşlar. Neyin ne zaman hackleneceğini de bilemiyorsunuz. İstiyorsanız Z K'dan da yakından tanıdığınız, aynı zamanda Linea'da da kullandığımız SyncSwap'a da pool olarak buradan pool ekleyebilirsiniz. Ethereum U S D C, Stone Ethereum gibi veya işte U S D C U S D T, Stablecoin e, gibi pool'larda ekleyip arkadaşlar puan kazanabilirsiniz. Bunlar da tabii ki de e, L P'si daha riskli olanlar daha fazla puan veriyor ve içinde hani böyle likiditeye göre puan verme sistemleri de var ama ben her zaman güvenilirlikten yanayım, e, garantiden yanayım arkadaşlar. O yüzden böyle yapacağım. Sizlerle birlikte arkadaşlar hatta bu e, Pencils protokole wallet'ımı bağlayayım. Metamask'ımı bağlıyorum arkadaşlar. Ben buraya nelerimi stake etmek istiyorum? Stone'larımı demiştim. Hemen bir imza vereceğiz arkadaşlar. İmzamızı verdik. Buradan arkadaşlar deposit yapacağız. E, depozitte bütün stone'larımı buraya aktarıyorum. E, sıfır nokta kırk sekiz seksen sekizi burada arkadaşlar approve yapıyorum. Gördüğünüz üzere buraya likit de ekliyorum. Approve'dan sonra arkadaşlar hemen bir onay işlemi gelecek. Onay işlemini de gerçekleştiriyorum. Diğerlerini de arkadaşlar SyncSwap'a, e, Aave'ye veya işte ne bileyim farklı farklı sitelere yayabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Hani ben biraz Marks kasmayı başladım. Başlayacağım. Ee, ve aynı zamanda bu arada köprü kullandığınız zaman da güzel puan geliyor. Mesela ben daha demin sıfır nokta beş Ethereum'u köprüyle geçirdim. Buradan arkadaşlar köprüden de Ethereum scroll yaparak köprüden geçirebiliyorsunuz da. Hani bu da ekstra güzel bir puan getiriyor. Şimdi ben buradan deposit dedim arkadaşlar, yatırmaya bastım. Bu arada şöyle Pencils'ta da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu an için yapılan işlemler puanı direkt olarak normalde yirmi dört saatte bir yansıtıyor buraya. yirmi dört saatte bir mesela Session sıfır, e, Session birden buradan puanları görebiliyorsunuz. Ama e, Pencils sitesinde şu anlık bir sıkıntı olduğunu ve sezon ikide bütün kastığınız puanların e, Marks olarak geçeceğini söylüyorlar. Yani şu anlık sıkıntı var. Puan gelmiyorsa korkmayın diyorlar.
Böyle arkadaşlar, böylelikle hani e, Pencils olarak yaparsa stake puan gelmezse korkmayın. Böyle bir sıkıntı varmış. Bunu düzelteceklerini söylediler ekipler. O yüzden bir sıkıntı yok. O yüzden ben buraya koydum. Tabii ki de ben buraya koyuyorum diye siz de buraya koymak zorunda değilsiniz dostlar. Herkes kendi istediği yere koymakta tamamen özgür. Şimdi şöyle bir sıkıntı da var. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Mesela ben stone'larımı buraya koydum. Artık stone puanım artmayabilir. Çünkü bizim e, Burak abi vardı. Burak abi e, likiditesini, stone'larını Syncswap'a koymuştu. Burada kendine puan gelmiyordu. E, biz garanti olsun diye, puan garanti gelsin diye buradan hani yazdığı için Stone Points verdiğini buradan arkadaşlar buraya listelemek istedik. Diğerlerinde belki de Stone Point alamıyor da olabilirsiniz. Bununla ilgili net bir açıklama bulamadım arkadaşlar. Burada benim likiditemi görüyorsunuz. Eklediğimi buradan istersen details'tan withdraw deyip hepsini de çekebiliyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir şey yapabilirim. Ee, ben Stone Coin'de tutmayı tercih ettim. Biraz U S D C, U S D C, belki biraz da U S D T, Ethereum gibi fiyatlarda ekleyebilirim. Multi neden artık çok çok mantıklı değil Scroll'da? Çünkü hani bir hesaba eklediğiniz şeylerle ister on hesaba ister bir e, alacağım puan ona göre hem fikir olarak artıyor arkadaşlar. Başka anlatmadığım bir şey var mı? Bakıyorum. Platformlara baktık. E, Lama'dan bahsettik, Defilama'da. E, bu platformdan SyncSwap'tan bahsettik ve burada puanlarımızı görebildiğimizden de bahsettik. Puanlarımız hemen artmayabilir arkadaşlar. Pencils'a e, koyduğumuz puanlar ve burada da puanların hemen gözükmeyebilir Stake Stone'larımız. Çünkü Stake Stone balansımız sıfır gözüküyor buraya likitte eklediğimiz için. Ama e, oraya likitte eklediğimiz için burada yazdığına göre bize Stake Stone puanları da gelecek. Hatta sıfır kırk yedi şu an. Hatta gelmiş gibi görüyorum. Şu an gördüğünüz üzere. Bakalım ilerleyen saatlerde gelirse ben sizi bilgilendiririm. Tweetlerle zaten önceki sonra daha da gelişmeye devam edecek bu market sistemi. Sizlere bilgilendiriyor olacağım arkadaşlar. Discord'umuza da her zaman katılabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Bütün linkleri aşağıya koyacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.